Aeterial işgali altındaki dünyada hiçbir şey siyah ve beyaz kadar ayrı değildi. Gri yapıdaki birçok oluşum ve kişiler mevcuttu. Belki de bunun en belirgin örneklerinden biri de Anesteria denen cadı kadındı. Nereden geldiği, nasıl bu kadar güçlü ve bilge olduğu bilinmese de gizemli olması nedeniyle korkutucu olduğu kesindi. Bu gizemin sebebi ise kafa karıştırıcı bir durumdu. Aeterial güçleriyle anlaşma yaparak onlar ile çalışan büyücüler zaten biliniyordu. Fakat zaman içinde bu büyücüler iyice akıllarını kaybedip Ethereal'ların bir parçası haline geliyorlardı. Anesteria için ise bu nihai son gerçekleşmedi. Tam tersi daha da güçlendi. İçini hırs kapladı. İstediği şey ise kimsenin aklına bile gelmiyordu. Anesteria bencil bir varlık haline gelmişti. Bu bencillik belli ki insani güdülerinden geliyordu. Güce takıntılıydı ve Ethereal'lara içten darbe yaparak başa geçmek istiyordu. Kim böyle bir şeye cesaret edebilirdi ki? İnanması zordu. Bunu biliyordu. Ancak yine de şansını denedi. Sonuç kendisi için pek de iyi olmadı ve planı ortaya çıktı. Bu nedenle hemen kendine sadık olanlar ile ana ordudan kaçtı. Black Legion denilen en büyük insani direniş grubuna teslim oldu. Onlara Ethereal'lar hakkında bildiklerini anlatacağını ve insanlığa yardım edeceğini söyledi. Ancak bu iyi niyetinden değildi. İnsanlar sayesinde Ethereal'ların kontrol mekanizmalarını bozarak kendi bayrağı altında birleştirmek istiyordu. Black Legion bu gizemli cadıya hemen güvenmedi. Onu büyük bir hapishaneye tek başına hapsetti. Bu aslında tam da cadının istediği şeydi. Açtığı portal ile kendisine sadık Ethereal'ları hapishaneye doldurdu ve onları daha da güçlendirmek için fırsat kolladı. Düşmanı şu an için insanlar değildi. Fakat şanslarını zorlarlarsa onlara da saldıracaktı. Göstermelik olarak insanlarla küçük bilgiler paylaşmaya başladı. Ön saflarda yer alan Aeterial komutanlarından Lucius'un öldürülme planında yardımcı oldu. Yine de tam olarak güven kazanamıyordu. Zaman daralırken beklenmedik bir gelişme oldu. Devil Crossing'den gelen ve düşmanları katletmesiyle ünlenmiş bir kahramanın yaklaştığını hissetti. Üstün öngörü gücü sayesinde Anesteria kendi kaderinin bu cesur insana bağlı olduğunu biliyordu.